Merhabalar.
Buyurun efendim.
Ben komiser Mehmet Ali. Organize suçlar ne tarafta?
Hoş geldiniz. Merdivenlerden üst kata çıkacaksınız.
Eyvallah.
Sağ olun.
Çaylar, domates suyu bunlar abicim, domates. Domates suyu, haydi çaylar. Evet abicim, buyurun. İsmail abicim senin çayını da bırakıyorum abicim. Evet, hemen bir rakam rica edeyim abicim.
28, 13, 15, 19.
1 milyon alayım. Evet çaylar. Birine mi benzettin kardeş?
Ha?
Birine mi benzettin diyorum beni.
Anlatsam hayatta inanmazsın biliyor musun?
İyi anlatma o zaman. Çaylar soğuyor zaten. Çaylar. Allah Allah. Evet domates suyu çaylar.
Evet bugün gelecek.
Organize suçlar ne tarafta acaba?
Sağdan ikinci oda.
Doğru mu duyuyorum?
Memoli mi?
Memoli!
Cem!
Komiserim hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyim iyiyim.
Baba biraz zayıflamışsın ha?
Yo, Başak zayıflamış mıyım?
Bilmem.
Köy yemeklerinden fazla yemediniz herhalde komiserim ha?
Köylü kızıyla uğraşmaktan vakit mi kaldı ya?
İsterseniz çay da söyleyeyim, sabaha kadar laflarız ha?
Evet Başak haklı. Anlatın bakalım ne oldu?
Başkomiser odasında bizi bekliyor. Onun da anlatacakları var.
Nesi var bunun?
<laughs> Ne bileyim ya, dün gece barda biri buna sarkıntılık yapmış. Hırs yaptı. Bu da dövemedi adamı, hıncını bizden çıkarıyor.
<laughs> Çok komikmiş ya.
Ne o komik olan?
Komik olan Cem'in anlattığı fıkra çok komikmiş. Demek Nasrettin Hoca ya tutarsa demiş. <laughs>
Cem, Cem anlattın hemen değil mi?
Yo ben bir şey anlatmadım ki.
Peki neden Edremit Körfezi?
Çünkü Ayvalık'la Asos arasındaki bölgenin tarihi zenginlikleri çok büyük. Ve hemen her gün köylüler yeni bir parça buluyorlar.
Uyanık olanlar da bunları bize getirmek yerine 3 kuruş paraya kaçakçılara satıyor.
Kaçakçılar tacirlere, tacirler de daha büyüklere satıyor.
Sonra bütün parçalar birleştiği zaman büyük bir tarihi eser haline gelip dışarı kaçırılıyor.
Aynen öyle.
İkinci kolaylık Ayvalık'la Asos'un Ege adalarına en yakın noktalar olması.
Deniz yollarını tuttuk demiştiniz.
Ama küçük turistik uçakların hepsi Körfez ve Ege adaları arasında uçuşlar yapıyorlar.
Bu uçakların hepsi temiz. Hepsinin uçuş programları belli.
Bütün çıkışlar kontrol altına alındı.
Nereden gidecekler o zaman?
Unutma Memoli, şu anda onlar da kendilerine aynı soruyu soruyorlar.
Yani kapana kısıldılar.
Bizim de yapmamız gereken o kapanın yerini bulmak.
Gir.
Başkomiserim, çarşıda silahlı soygun.
Yaşasın!
Nasıl?
Benim aklıma başka bir şey geldi de başkomiserim onun için yaşasın dedim.
Durum nedir?
Bizim gezici ekiplerden biri adamı kıstırmış.
Hemen destek yollayın da alsınlar adamı.
Durum biraz karışık başkomiserim. Adam kuyumcudaki tezgahtar kızı rehine almış. Televizyoncuları çağırmazsanız kızı öldüreceğim diyor.
Şimdi düşüp bayılacağım.
Şşş baba ne yapıyorsun ya? Burası bizim merkez değil.
Ne yapacağız şimdi?
Başkomiserim, biz size yardım etmek istiyoruz.
Durum çok hassas bir durum, duydunuz.
İnanın bize dünyada böyle bir durum için Memoli'den daha iyisini bulamazsınız başkomiserim. Ne yazık ki.
Peki gidelim o zaman.
Deryacığım.
Başkomiserim, gideceğimiz yerin sigortası olup olmadığını öğrenebilir miyim?
Nasıl?
Başak şaka yapıyor başkomiserim, şaka, buyurun. Buyur Derya'cığım.
Önce kızı sonra kendimi atarım diyormuş.
Ona bir söylesek. Önce kendini sonra kızı atsa olmaz mı desek?
Ha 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 ha.
Ya ne kızıyorsunuz? Belki adam salağın tekidir.
Neymiş derdi, ne istiyormuş televizyonculardan?
Adam pansiyon mu ne yapmış? Belediye de kaçak diye yıkmış galiba. Adam parasını geri istiyormuş.
Söyle herkese, herkes durumunu korusun.
Baş.
Hadi.
Baba ne yapacağız şimdi ya?
Madem adam televizyoncuları istiyor, ona televizyoncuları vereceğiz.
Nasıl?
Nerede kaldı bu kargoz televizyoncular? Bana bakın, benim şakam yok. Her şeye gelirsiniz, buna gelmiyorsunuz. Vurun bu kızı, tamam mı? Aa! Söyledim size.
Gel Cem,
Benim şakam yok. Bu kızın aşağıda cesedini alırsınız.
Tamam abicim, geldik işte, geldik.
Ne yapıyorsunuz orada siz?
Ne yapıyoruz? Televizyoncu istemişsin, geldik abi.
Nereye sokacağım bunu?
Hangi televizyon?
Tan TV, Tan.
Şuraya şuraya. buraya, buraya.
Başka televizyon yok mu? Kanal D falan.
Yok abicim, bununla idare edeceksin ya.
Hadi abicim ya. Şuraya şuraya.
Bir dakika abicim, bir dakika, bir televizyonculuğumuz eksik zaten.
Acele edin, acele edin. Benim zamanım kalmadı.
Ya. Tamam abi, televizyon bu, hazırlanıyoruz herhalde, kolay mı?
Dur.
Hadi hadi Cem.
Dur, dur, dur. Fazla yaklaşmayın. Fazla yaklaşmayın, tamam mı?
Abicim fazla yaklaşmazsak nasıl çekeriz? Hadi çektik diyelim, sen de çıkmazsın, kız da çıkmaz. Sonra olay inandırıcılığını yitirir, reyting alamayız değil mi abicim? Rica edeceğim.
Bana bak, bu işin içinde bir numara varsa bu kızı aşağı atarım, tamam mı?
Yok abicim estağfurullah, bak ben sana kendimi tanıtayım. Ben Mehmet Ali, Tan TV haber merkezindenim. Bu da kameraman arkadaşım Cem. O da doğal olarak aynı haber merkezinden. Düşünsene ben kameramanları karıştırmışım mesela. O başka haber merkezindenmiş mesela. <laughs>
Aa, çok komik, çok komik. Tamam kesin. Tamam kes kes.
Sizce bu işe yarayacak mı ha?
Her defasında işe yaramıştır, merak etmeyin. Bir keresinde Memoli'nin Maraş dondurmacısı kılığına girdiğini görecektiniz.
Maraş dondurmacısı mı?
<laughs> Evet, palyaço kılığına bile girdiler.
Palyaço kılığına mı?
Hı, ben alıştım. Yakında siz de alışırsınız.
Oo, yaklaşmayın buraya.
Abicim buradan görüntü alamıyoruz, oraya gelmemiz lazım bizim.
Tamam tamam tamam. Ama bana fazla yaklaşmayın.
Merak etme abicim, merak etme. Evet sayın seyirciler, şimdi bir kadını rehin almış olan adamın yanına doğru ilerliyoruz.
Dur, yaklaşma.
Evet sayın seyirciler.
Fazla yaklaşma. Kızı aşağı atarım.
Tamam abicim, tamam tamam abi, merak etme. Nasıl Cem Bey?
Görüntüyü de ses için test yapmamız lazım ya.
Evet, ses için test yapmamız lazım abi.
Ne testi ya? Çek işte böyle çekiyorsan.
Aa olur mu abicim, bir şey söylemen lazım.
Ben bir şey söylemem.
Abicim bak gözünü seveyim. Bozuk sesli kaseti götürürsem ben bizi patron oryantal diye oynatır yılbaşı programında abi, ne olur gözünü seveyim ya.
Ne testi yapacağım ya?
Abicim hiç düğün salonuna gitmedin mi sen?
Gittim.
Ses provası işte.
Susturun diyorum sana.
Ne yapıyor bu ya?
S, 1, 2, 3.
Evet abicim çok güzel. Nasıl Cem durum?
Biraz daha yakın olsa çok iyi olur.
O zaman yakın olacak abi. Evet.
Ne söyleyeceğim ben şimdi?
abi. Bir türkü söyle abi.
Ben türkü falan söyleyemem.
Evet evet. Hem yayından evvel hepimiz gevşeriz. Sen de eğer iyi söylersen abicim türküyü onu da yayınlarız. Daha çok insana derdini anlatmış olursun. Hadi abicim. Evet abi.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz.
Güzel.
Bir uçurum gibi.
Devam,
Ne oluyor?
Vallahi yanlış görmüyor ve duymuyorsam adam komiserimin tuttuğu mikrofona şarkı söylüyor.
Ne?
Devam devam.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Evet. Tamam yeter.
Sen bile
Nasıl Cem?
Vallahi keşke biraz daha yakın olsaydı ya, hay Allah.
Tutamaz.
Biraz daha, biraz daha.
Sen en iyisi şunu elinde tut abicim.
Gibi düşerim
Elinde tut, ağzına yakın söyle. Kendin söyle. Al.
Tabii canım.
Gözlerin beni
Ver, al onu. Evet, devam.
Bu akşam ölürüm, beni
10'a kadar sayıyorum. Devam et. 1, 2, 3, 4, 5, daha yüksek.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Tempoyla, daha yüksek.
Sen bile tutamazsın.
Bak aşağıya.
Başardık.
Bravo.
Tutamaz.
Kurtardık.
Beni kimse tutamaz. Allah kahretsin, bu işi nasıl yaptım ya? Bir işi beceremedim ya. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden.
Ya dur, Gitmeyin.
Kameram ya.
İşte orada.
Bir sorun yok değil mi komiserim?
İyi.
Kameraya bir şey olmadı değil mi komiserim?
İyiyim iyiyim.
Bunları yayınlayamazsınız.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Rica ederiz başkomiserim.
Çok sağ olun.
Vazifemiz. Bu da size emanet.
Tamam. Şey arkadaşlar, şu numaraları bir de bizim arkadaşlara öğretseniz diyorum ya.
<laughs> İnanın bana hiç istemezsiniz komiserim.
Aman sakın ha komiserim, komiserime bir şey anlatmaya falan kalkmayın. Çünkü sonucunu hepimiz tahmin ediyoruz değil mi?
Ben her şeyi kasete çektim. İsterseniz arkadaşlara bunu izletirim.
Aman Cem, bir alemsin yani.
Denize iniyor bu.
Aa, ne var, ne oldu, ne indi denize?
Deniz uçağı.
Evet tabii ya.
Ne?
Ay Allah kahretsin. Biz bunu niye daha önce akıl edemedik sanki?
Neyi? Neyi akıl edemedin?
Kapanı bulduk başkomiserim. Kapanı bulduk.
Evet Memoli, ne dediğini anlar gibi.
Başak, Derya, Cem gelin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.